Sen miydin o? Yoksa yalnızlığım mıydı? Kör karanlıklarda açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Yakanda bir amonyak çiçeği. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yalnızlığım benim. Sidikli kontesim, ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dadandık, önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi, ardımızda ekepler, görevliler, Hızır paşalar. Sabahları çöplüklerde açardık gözlerimizi. Öyle açık, öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçlım, ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Öyle açık öyle seçikti ki düştüğüm yer, başucumda bir sen vardın, bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi, yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o